Bugün yirmi bir Aralık iki bin yirmi beş. Karşısı otonomi, havaalanı yakını Çubuk Çayı gördüğünüz gibi akıyor. <clears throat> Şimdi ileriden o kirlenme yeri nereler bakmaya çalışacağım. Şimdi yatakta yürüyorum. Birlikte gidelim. Çubuk Çayı, <clears throat> Çubuk Çayı'nda bu kadar güvercin soğanlara zarar vermiyor demek ki. Ağaç'ın de bir uçağı inişe geçti. Köprüye yaklaştım. Bu arada yatağın genişliği de yüz metre var. yüz metre var. Çok geniş bir yatak. Niye o kadar geniş yaptılarsa. Köprünün altına geldim. İki tane giriş var. Biri karşıda. Akıntısı çok olmasa da var. Diğeri de burada. Bunun kapaklarını açmışlar. Buradaki su sanki bir fabrikadan geliyor gibi. Mavimtırak bir su var burada. Bakın zeminde oluşan ayak izi biraz farklı. Burayı, e, Çubuk Çayını kirleten nedir onu bulmak istiyoruz. Yıllar önce de bu köprünün altına gelmiştim. Evet, gördüm. Sağdan bir giriş daha var ileride. Hmm. Evet, sağ ileriden bir giriş daha var. Onu daha önce görmemiştim. Başımıza bir şey gelmesin. Şöyle. Evet, karşıdan bir giriş var. Ama oradan da çok az geliyor.